Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte eski hesabımı buldum arkadaşlar. Bu benim P K X'te ilk videom. Size eski hesabımı göstereceğim. Bayağı heyecanlıyım. Yatağımın altında buldum. Bir tane e-posta vardı. Şifrede buldum. Şifreyi nasıl, biraz kafadan saldım ama ismimle ilgili bir şey buldum. O kadar heyecanlıyım ki onlara hemen şimdi başlayacağım. Hemen hesabıma girip geliyorum. Evet arkadaşlar, hesabıma girdim. Şu anda çok heyecanlıyım. Hemen yanımızda bir tane beyaz köpek balığı varmış. İlk öncelikle arkadaşlar çantadan başlamak istiyorum. Çantada bu var tek. Çok mutsuz oldum. Belki bir araba olarak araba hiçbir şey yok, fakirmişim. Beyinlere bakacağım arkadaşlar. Beyni, bir beynim var. Petlerime bakacağım. Aa, bir tane varmış. Özel pet olsa belki hesabıma verirdim, diğer hesabıma. Bir evlerime bakayım. Arkadaşlar bu ev şey, bu ev bize eskiden bedava veriliyordu. Bu da gelmişti. Buna heyecanlandım ama sonra zor şartlar altında kaldığım için bu hesabımı bıraktım. Evin içine bakalım. <clears throat> Ev. Aa, çok şirin. Aa, ben bunu hatırlıyorum arkadaşlar. Bir, bir arkadaşımla burada uzanmaya çalışıyorduk, hatırladım. Bakayım uzanmalı gibi bir şeyler var mı? Yok. Arkadaşlar o kadar da fakirmişim ya. Bari yoğun bakalım. Şöyle hiçbir şeyim yok. Takipçim de yok. Hemen. Seriden almamışım falan. Bu arkadaşlarımda kimler var? Arkadaş hiç yok arkadaşlar. Bu tabloyu neden böyle yapmışım bilmiyorum. Burada yemek kaplarım falan var. Eskiden çok lazım oluyordu. Burada neden sandalye var? Burada ise hiçbir şey yok. O zamanlar para zor kazanıyordu. Seviyede beş olmuşum. O zamanlarda gerçekten seviye çok zor oluyordu. Kıyafetime, kıyafetlerimize bakalım. Aa arkadaşlar bu kıyafeti hatırladım. Uğur böceği olmaya çalışıyordum. Biraz çirkin olmuşum. Şuna bakalım. Güzel. Bunu galiba ilk karakterimde. Güzelmiş. Arkadaşlar şu kırmızı iskelet kafalı kıyafet var mı peki? Yüzlerimden yok. Bunlar yeni eklenmişti. Bunlardan yok. Maalesef. Evet arkadaşlar yokmuş. Bir an bunu görünce o zannettim ama değilmiş. Neyse. Videoyu biraz erken bırakacağım. Şuradan bir şey zaten almadım. Almayacağım da. Zaten hesabı belki silerim. Bir dakika. Ben bunu nasıl almışım?
Oha arkadaşlar, ne oldu? <laughs> Arkadaşlar şu anda bir de yanında kardeşim var. Şaşırdı o da. Bir dakika, ben onu nasıl aldım? Kaç kaç ay yıldan falan önce oynadım ya. Ellerime zaten baktık. Bir şey kaldı mı bakacağım. Şöyle etrafa bakalım. Oha, param ve elmas bayağı güzelmiş. Elmas on dört elmasım var. Param ise arkadaşlar beş bin lira. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hesabımı zaten ben bunu silmeyi düşünüyorum.